Gençler selamlar. Bugün Fenerbahçe'nin yeni transferi Ghislain Konan adlı futbolcuyu tanıyacağız. Size tanıtmaya çalışacağız. Önemli bilgiler ve aldığımız önemli detaylar var. Keyifli seyirler dileriz. Ghislain Konan. Ana vatandaki ismi Ghislain Nicolamande Konan. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Abidjan Fildişi sahilinde dünyaya geliyor. yirmi altı yaşında bir futbolcu. Boyu bir yetmiş altı, kilosu yetmiş bir. Boyu ve kilosu bir sol beke göre gayet normal seviyede diyebiliriz. Mevkisi sol arka, yani sol bek oluyor. Ee, kariyerinde sekiz maçta sol orta bölgesinde oynamış. Forma numarası üç bu futbolcunun, Konan adlı futbolcunun. Sol ayaklı bir oyuncu. Otomatik zaten e, sol bekler sol ayaklı olmuş oluyor. Bu şakayı da alttan giydirelim. Piyasa değeri altı milyon euro. O da e, transfer olduğu Reims takımından e, dolayı piyasa değeri e, bir anda uçmuş. Kariyeri boyunca pek bir e, takımlarda oynamamış. Oraya da geleceğiz notlarımızın aşağısında. E, şimdilik e, bu sezon kaç maça çıkmış onu da öğrenelim. O da bir önemli istatistik. on yedi maça çıkmış bu sezon. bir gol iki asist performansı sergilemiş. Toplam bilançosunda ise Konan yüz altmış beş tane maça çıkıyor. üç gol on asist katkısıyla e, katkı sağlıyor takımlarına. on dört bin dört yüz kırk bir dakikada forma şansı alıyor Konan adlı futbolcu. Şu detay da önemli. Fil dişi e, sahili milli takımında da e, birçok maça çıkmış. Toplamda on üç maça çıkmış Fil dişi sahilinde. Özellikle iki bin yirmi birde e, Fil dişi sahil e, takımında e, damga vuruyor ve oranın resmi sitelerinde ilk on bire giriyor. Onu da videonun sonuna doğru önemli bir not halinde söyleyeceğiz. E, şu not çok önemli Konan hakkında. Şunu almış, şu detayı. Fransa Ligi'nde bu sezon en çok reyting alan sol bek futbolcularından ilk üçe girmiş Konan. Birinci sırada Emerson altı nokta doksan dört reytingle yer alıyor. İkinci sırada Fenerbahçe'nin yeni transferi Konan adlı fut-, Konan yer alıyor altı nokta doksan iki reytingle. Üçüncü sırada Melvin Bed Melvin Bert oyun adlı oyuncu altı nokta doksan iki ile. Yani bu da önemli bir detay. Son dönemlerde e, performansı gittikçe yükselen bir oyuncu Konan ve bu da reytinglerde açıkça gösteriyor kendini. Fransa Ligi'nde sol bekler e, seviyesinde ilk üçe giriyor reyting olarak. Futbol hayatına nerede başlamış? Orayı da bir gidelim. Hangi altyapıdan çıkma? O da önemli. Kendi ülkesinin, yani Fildişi sahilinin Mimosa U on dokuz takımında, yani daha alt e, düşük e, takımlarda tabii görev alıyor ama o kayıtlara geçmemiş. Resmi olarak Mimosa Mimosas U on dokuz takımında futbol hayatı başlıyor. Orada üç sene görev yaptıktan sonra Mimosas A takımına geliyor iki bin on üç yılında.
iki bin on üç yılında Mimosas A takımında üç yıl görev aldıktan sonra iki bin on altıda şimdiki Quaresma'nın oynadığı takım Guimarães, Victoria Guimarães'in B takımına transfer oluyor. Ee, yani ikinci takım olmuş oluyor. Buradaki Beşiktaş'ın altyapısı gibi düşünün. Fenerbahçe'nin altyapısı gibi düşünün. Bir sene iki bin on altı yılında bir sene Victoria Guimarães B takımında görev aldıktan sonra iki bin on yedide Vitoria Guimarães A takımına seçiliyor. Orada da bir sene görev yaptıktan sonra iki bin on sekizde kendini gösterdiği şu anki takımı Stade Reims takımına transfer oluyor. Toplam dört milyon euro bonservis bedeliyle Reims Konan'ı transfer ödüyor. Bu bonservis bedelini e, tecrübe etmemiş bir oyuncuya bu Reims niye vermiş diyecek olursak e, potansiyelini fark etmişler. E, potansiyelli e, gördükleri oyunculara Avrupalı takımlar, Fransız, İngiliz, Alman, İspanyol, İtalyan takımlar bonservis bedelini açıkça verirler. Bundan hiç korkmazlar. Türk Ligi'ndeki takımlar gibi biraz çekingen e, transfer politikası Avrupa Liglerinde maalesef yok. Bunu da belirtelim. Şu an Reims'in oyuncusu otuz Haziran iki bin yirmi ikide sözleşmesi bitiyor. Büyük ihtimal Fenerbahçe bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle e, alacak diye düşünüyorum. Orayı tam bilmiyoruz. Peki e, Konan nasıl bir oyuncu? Biraz da oyun stiline dönecek olursak Konan e, gerçekten ilk maddeye çok güçlü oluşunu yazarız. Gerçekten çok güçlü bir oyuncu. E, fiziğini e, ve gücünü, dayanıklılığını e, çok iyi kullanan bir oyuncu. Hızlı, çok süratli bir oyuncu. F M yirmi iki istatistiklerine de baktım biraz. Yani oyunsal istatistik, biraz e, skills videoları ve ayrıyeten maç videolarına baktığım zaman hızı hızıyla ön planda bir olan bir oyuncu. E, seri, atik bir oyuncu. Hızlı, güçlü, dinamik bir oyuncu gerçekten. E, ki sol beklerin, sağ beklerin fizikli, güçlü, dayanıklı olması lazım. üç dört günde bir maça çıkan takımlar için e, fizik gücü, dinamiklik, dayanıklılık çok önemli. E, futbolda gerçekten eskiden e, yetenek, çalım vardı. Şimdi fizik sistematik sisteme dönüşmüş futbolda.
Falan filan dersin, falan filan dersin. Falan filan dersin, falan filan dersin.
Modern futbola uygun bir oyuncu. Bunu da belirtmişiz. Modern bir bek Konan. Ee, belki de sosyal medyada kötüleyen taraftarlar olabilir ama Konan'ı araştırdığınız zaman e, Türkiye Ligi'nin standartlarında bir oyuncu ve bazı e, beklere göre, Türkiye Ligi'ndeki beklere göre seviyenin üstünde olan bir oyuncu. Yani altında kalacak bir oyuncu değil. F M yirmi ikide e, dayanıklılığına on beş e, puan vermişler. Bu da ilginç bir istatistik.
Şu detayı da yakalamışız. Mesela Hasan Ali Kaldırım vardı Fenerbahçe'de. Şunu belirtelim Hasan Ali Kaldırım için. Hasan Ali Kaldırım top sürerken mesela kafası yerdeydi. Kafasını kaldıran bir futbolcu değil ama Konan tam tersi, aksine kafasını sürekli kaldıran, e, oyunu iyi okuyabilen, kafasını kaldırıyor derken yanlış anlamayın. Yani kafası e, yani şöyle anlatayım.
Peki dur burada. Bazuka atıyorlar, buzdolabına giriyor. Bazuka buzdolabına giriyor.
E, kafası e, havada olan bir oyuncu. Etrafı gören bilen bir oyuncu. Yani Konan böyle bir oyuncu yani falan filan.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Şu iki detayı da e, söyleyip videoyu kapatalım. Çok önemli, güzel bir istatistik. Buradan Twitter kullanıcısı Fikret Tolunay'ı da tebrik ederiz. İsmini verelim. Onun istatistikleri, onun bulduğu istatistikler. Fikret hocamızın. Ulaşabildiğim verilerin içinde en çok dikkatimi çeken kısım infografik olarak eklediğim tablo. Resimde görüldüğü gibi. Top sürme ve topu hem mesafe kat ederek hem de atak bölgesine taşıma başarısı dikkat çekici. Hızını da kullanarak yakaladığı dribbling sayısı da bir sol bek için gayet iyi demiş. E, bu da istatistik olarak ekranlara geliyor. Hem e, resim hem de e, sözlü olarak bu istatistiği paylaştık sizlerle. İkinci bir istatistikte de bu da önemli. Fikret Dolunay'ı buradan yine tebrik ederiz. Bu da önemli bir istatistik. Ülkesinin altyapılarında Mimosas çıkışlı bir oyuncu ve Portekiz Ligi'nin oyuncu havuzu içinde çıkış yapıp Ligue bir kariyerine devam eden, yani Fransa Ligi'ne kariyerine devam eden ve son dönem itibariyle milli takım kariyerini çıkışta olan bir oyuncu Konan. Af-, Afcon iki bin yirmi birin grup aşamasında en iyi ilk on bire aday gösterilmiş. En iyi ilk on birine girmiş Konan. Videonun başta da söylemiştik. Konan'ın ilk on bire girdiğini, son dönemlerdeki performansının arttığını, özellikle milli takım seviyesinde performansının göz doldurduğunu belirtmiştik. Şimdi misal ekranlarınıza tabii şu anda resimler geliyor. Buraya, buraya, buraya gelen resimler var. Fenerbahçeli taraftarlar pek sıcak bakmıyor. Fenerbahçeli taraftarların gözünde gerçekten ne bileyim Caner Erkin gibi indirip bindiren, orta açan, Roberto Carlos gibi, yani böyle kaliteli e, sol bekler aramaya, aramak istiyorlar. Yani misal şöyle düşünün. Forvet'te Musa Sow gibi e, futbolcular varken mesela Samatta gibi oyunculara düşüyorlar. Yani Fenerbahçeli taraftarlar ve futbol severlerin geneli bu e, kanıyı sevmezler. Yani gidenin yeri daha da yüksek bir oyuncuyla dolmasını bekliyorlar. Tatmin edemiyor futbolcuların e, verimliliği taraftarlarımızı. E, bu konuda e, Konan da biraz e, dili yanabilir Türkiye'de. Özellikle Fenerbahçe'de bir kriz e, dönemi hakim. E, yönetim olarak, e, Takım olarak, taraftar olarak bir kriz e, masası diyebiliriz Fenerbahçe için. Konan da e, bu sol bek ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir oyuncu. Yani iyi bir oyuncu diyebiliriz. Gerçekten özellikleri e, şimdi e, şey vardı ya Sinan Engin'in. E, vasatın üstü diyor ya.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Onu da diyemeyiz. Gerçekten iyi bir oyuncu. Fenerbahçeli taraftarlar umutlu olabilir. Takımın sistemine uyar mı, uyumaz mı bilmiyoruz ama bireysel olarak dört milyon euro, e, piyasa değeri yedi milyon euroya kadar çıkan oyuncudan e, çok beceriksiz oldu, olacağını düşünmemek lazım. Bu bir e, saçmalık olur diye düşünüyoruz. E, siz de kendi yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz Konan hakkında. Bana göre iyi bir oyuncu. Özellikle oyun stilinde yazdığımız güçlü, dayanıklı, hızlı, süratli, çevik ve modern bir bek olması onu cazip kılan bir yetenek. yirmi altı yaşında, yaşı da futbolculuğun en verimli dönemlerine gidecek potansiyelde. Yaşlı bir oyuncu değil yani. Mesela otuz otuz iki yaş arası olsaydı derdim ki tamam yaşlı. Bu yaşlardaki oyunculara pek bakılmaması gerek derdim ama yirmi altı yaş gayet iyi bir yaş Konan için. Sesim biraz burnum tıkalı, grip olduğum için kusura bakmayın. Sesim biraz kötü gelebilir sizlere. E, hakkınızı helal edin. Şu sözümüzle kapatalım her zamanki gibi. E, senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin. Eyvallah.